Özellikle üçüncü çeyreğinde sergilediğimiz büyüme oranında itici gücün mal ve hizmet ihracatı olduğunu görüyoruz. Bu dönemde net mal ve hizmet ihracatının büyümeye katkısı altı virgül sekiz puan olarak kaydedilmiştir. Böylelikle gerçekleşen yüksek oranlı büyümenin yüzde doksan ikisi net mal ve hizmet ihracatımızdan kaynaklanmıştır. Kıymetli dostlar, mal ticaretindeki güçlü performansın hizmet ticareti rakamlarımıza da müsbet yansıdığını görüyoruz. Hizmet ihracatımızın bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde altmış oranında artışla elli üç milyar dolara ulaşmasını ve cari işlemler dengesine yirmi üç milyar dolarlık olumlu katkı yapmasını bekliyoruz. Oluşturduğumuz yeni yapı ve güçlendirilmiş destek programlarıyla bu rakamı kısa sürede yüz milyar dolara çıkarmayı amaçlıyoruz. Bu doğrultuda turizm ve lojistik dışındaki hizmet sektörlerinden yazılım, bilişim ve oyun sektörlerinde on milyar dolar, sağlık turizminde beş milyar dolar, eğitim hizmetlerinde üç milyar dolar, dizi film ve kültürel hizmetler sektöründe iki milyar dolar ihracata kısa zamanda ulaşacak bir yol haritasını hayata geçirdik. Ayrıca ülkemiz sanayi altyapısının yeşil dönüşümünün tamamlanması da ihmal edilen bir başlık değil. Cari fazla veren bir ülke konumuna hızla ulaşmak için iki bin yirmi iki yılı ekonomik büyüme hedefimizi yüzde beş olarak belirledik. Burada anlaştık değil mi? İsmail Efendi, ona göre. İhracatımızdaki güçlü performans sayesinde orta vadeli programın geçtiğimiz yılki hedefini zaten aşmıştık. Bu programda önümüzdeki sene için yaklaşık iki yüz otuz bir milyar dolarlık ihracat belirlemiştik. Gelecek yılda bu rakamın üstüne çıkacağımıza ben inanıyorum. Bakan Bey, sen de inanıyor musun? E bütün buradaki zaten kardeşlerim de buna inandıktan sonra biz bunu aşarız. Aşarız.
Onun için iki bin yirmi iki hedeflerimizi iki yüz elli milyar dolar olarak revize ediyoruz. Ülkemizin medarı iftiharı olan siz ihracatçılarımızın gelecek sene bize bu gururu da yaşatacağınıza ben yürekten inanıyorum. Siz bu hedef doğrultusunda ilerlerken Cumhurbaşkanı ve hükümet olarak biz de sizin yanınızda olmayı sürdüreceğiz. Eylül ayındaki son buluşmamızda ihracatı geliştirme, az önce başkan söyledi, İhracatı Geliştirme Anonim Şirketi'nin müjdesini hatırlayın vermiştim. İhracatçılarımızın finansmana erişimini iyileştirmeyi ve teminat sorunlarını çözmeyi hedefleyen bu şirketi kısa sürede kurduk. Bu çok önemli. Faaliyete bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde geçecek olan şirketimizin şimdiden tüm ihracatçılarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu arada inşallah finans merkezimizde bir an önce harekete geçireceğiz. Öte yandan iki bin yirmi iki yılı için ihracatçımızı desteklemek üzere ayırdığımız bütçeyi de artırıyoruz. Yazılım, bilişim, sağlık turizmi, eğitim, teknik müşavirlik, savunma, makine ve eczacılık başta olmak üzere katma değer oluşturan tüm sektörlerimize yönelik yeni destek programlarını devreye alıyoruz. Hazırlıkları devam eden uzak ülkeler stratejisinin tanıtımını önümüzdeki günlerde yapacağız. İhracatımızın kesintisiz olarak sürdürülmesi için kara, deniz, hava ve demiryolu altyapılarımızı iyileştiriyor, yeni lojistik çözümler geliştiriyoruz. Dünyanın farklı bölgelerine daha etkili erişim imkanı sağlayan yurt dışı lojistik dağıtım ağları projemizi yakında sizlerle paylaşacağız.